Bu da ironik oldu ama. Murat niye seninle tartışırken böyle bir kara deliğe düşmüş gibi oluyor insanlar?
Öykü Hanım benimle alıp veremedikleri var.
Seninle alıp veremediklerimiz yok.
Hayır, yani...
Sen sadece boş konuşuyorsun. dolu, Bak dolu konuşsan cevap vereceğim sana.
Sen çok...
Anladın mı? Cevap verecek bir e, soru sormuyorsun.
Hayır, o da derdini anlatıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Diyorsun ki...
Kendini ifade biçiminde sürekli takıldığın bir yer var. Yani Ha, kelime manipüle
Karşı tarafına damarına çok basıyor.
birden ses, Ses yükseltiyor birden Öykü Hanım.
ediyorsun.
Özellikle diyor ya işte ben Eyşan diye bir şey ağzımdan çıkmadı. Sen dizi vesaire açmasan böyle konuları zaten Öykü Hanım da söylemeyecek Eyşan.
Ya bu sahne bana tanıdık geldi, ben diziyi bu, bir yerden hatırlıyorum.
Arkadaşlar biz buna dün Gülmüştük. Hani gülmüştük ya.
Söylerim sana ne? Ben yorumumu katıyorum orada.
Üç gün Sonradan mı veriyorsunuz tepkilerinizi?
Ayrıca bir şey söyleyeceğim.
yani?
Zaten bu benzetmeyi yapmasının sebebi Beyza'nın böyle bir durum yaşatması.
Ya geç, onu geç.
ve bunu bilinçli, Beyza bunu bilinçli bir şekilde böyle bir şey yaptı ve bu da bir şey benzetildi.
Ama onu kendi de kabul etti.
Kabul etti. Güldük buna.
Zaten.
Buna gülmüştük.
ben bile Beyza Nur güldü.
Evet.
Beyza'nın burada bir grubun içine dahil olmasını görüyoruz o zaman. Yani artık Murat, Bat ve Beyza Nur şeklinde mi görüyoruz?
Evet öyle.
Yani Bat'la Murat yakın arkadaş olduğu için ben de Murat'la aramdaki buzları eritmek istedim.
Profili.
Bir de evde çok yalnız kaldığını gördüm. Aynı yaşadığı şeyi ben de yaşadığım için onunla empati kurdum ve onunla da arkadaş olmak istedim. Hani birbirimizi hem çok seviyoruz hem de çok nefret ediyoruz birbirimizden. Öyle bir ilişkimiz var şu an arkadaşlar.
Murat'ın herkesle ilişkisi sadece nefret üzerine.
Murat herkese bir dert oldun ya.
Vallahi anlamadım Öykü Hanım.
Ne oldu? Niye böyle oldu?
Ben de anlamıyorum yani. Ya başkaları yapınca bir problem oluyor. Ben dile getirince ekstra bir problem oluyor. Ben anlamıyorum.
Var olma çabası Öykü Hanım.
Ben bak ya Allah'ım ya Rabbim ya bak elimin altındasın bak.
İşte bu ne Mesela?
Lütfen elini kullan.
Mesela.
Lütfen elini kullan.
Mesela bu ne? Bu kelime ne?
Sen o... Ne? Bak ben kullanmayacağım bu kelimeyi.
Tahrik edici bir kelime mesela, anladın mı?
İşte Oğuzhan bu da ne biliyor musun? Araya girme çaban. Kendini bu şekilde mi göstermeye çalışıyorsun?
Ben Öykü Hanım'a söylüyorum.
Ben araya ben
Öykü Hanım'a konuşuyorum şu anda.
Oğuzhan değil konu.
Şu anda Öykü Hanım'la konuşuyorum.
Oğuzhan değil konu. Murat sen... Ha, evet.
Estağfurullah buyurun.
Evet hayır hayır. Ben...
Ben... Berke'ye bir şey söyleyeceğim. Çıkan tartışmalarda zaten yerimden kalkmıyorum bile.
Tabii.
Gülüyorum farkındaysan. Bir şey yapacak olan bir insan oradan buraya geliyorsan kardeşim senin içinde gerçekten o yürek varsa vurursun da geçersin de.
Ha, burası yarışma.
Boşa rüzgar yapma.
Sizin için de geçerli.
Öykü Hanım kendisi diyor deliliklerim var size göstermeyeyim diyor.
Herkes için geçerli.
Kalkıp gelemiyorsun karşıma. Ben geliyorum seni göster. Ben bir şey yapacağım demiyorum sana. Deliliğini bana göster birader.
Tamam, Birazcık daha bu şekilde devam ederseniz zaten göreceksiniz, anladın mı?
O yüzden geliyorum. Yatıyorsun burada. Tamam ben bir şey yapacağım demiyorum zaten. Deliliğini bana göster.
Tamam
Sonra al karşılığını. Hakkını al yani anladın mı? Göster ama bana o deliliğini. Anladın sen?
Çok güzel göstereceğim ben sana.
Ya lütfen göster ya.
Vallahi billahi.
Beyza Nur bu hoşuna gidiyor mu?
Dur Bakırköy üstüne nasıl alacak?
Çok korktum.
Ya gerçekten bu hoşuma gitmiyor bu gerginlik. Ben kendi yarattığım gerginlikleri seviyorum. Başkalarının kavga etmesi hoşuma gitmiyor ki.
<laughs>
Açık sözlülük desen o da var.
Ben kendim kavga etmeyi seviyorum. Başkalarının benim için kavga etmesi beni...
Ya başrol paylaşmayı sevmiyorum diyorsun.
Hayır ya, sevmiyorum ben o.
Öykü Hanım, buradayken bir de Beyza'dan bir şey rica ediyorum herkesin içinde.
Efendim?
Yani siz kızlarla tartışırken mesela sen bir kızla tartışırken ben araya girmiyorum. Çünkü karşı taraf kız kavgasında giremem yani. Müdahale etmek bana yakışmaz. Sen de hani erkekler arasında böyle bir şey varken çok atlamamaya özen göster. Sonuçta Hasan abi beni böcek gibi ezmek zorunda kalıyor sonunda.
<laughs>
Yoktum yani Hasan abinin altında.
Ben gördüm bu arada, Batı tutamadılar.
Lütfen.
Mert, sen kendini nasıl hissediyorsun tüm bu olanlar sonrasında?
Kötü hissediyorum. Üzgün ve kırılmış hissediyorum. Daha çok öfkeden daha çok hissettiğim şey kırgınlık oldu. Um, yine evet tepkisiz kaldığım noktalardan biri haline geldi. Sonrasını düşündüğüm zaman verebileceğim çok tepkinin de olduğunu fark ettim ama o an tepkiden daha çok gerçekten biraz böyle içimin burkulduğunu hissettim ve bir noktada Murat bunları en başından beri yapıyor zaten bu tarz uğraşmaları. Murat'la bu tarz konularda çok tartıştık zaten. Ee, bunları bilinçli olarak yapıyor. Ee, istediğini Murat'ı bu zamana kadar çok verdim. Ee, onun dışında dediğim gibi yani orada öfkeden daha çok hissettiğim şey kırgınlık oldu ve
Ya sabahtan itibaren bu bilinen bir şeydi aslında, değil mi?
evet.
Ee, sen de biliyordun ne olduğunu, söylemedin. Böyle bir fragman geçiyorsunuz hepiniz ama bir şey de olmuyor. Yani Mert'in de nasıl davranacağına dair de fikir de veriyorsunuz. Ee, hazırlıklı gibiydin aslında.
Yani aslında Murat'tan artık ne yaparsa şaşırmıyorum diyebilirim. Aslında e, Murat, Murat karakterini çok güzel yansıtıyor bu tarz konularda. Ee, dediğim gibi bu konuda biraz tepkisiz kaldım, sessiz kaldım. Bunun farkındayım. Bu
Hayır hayır yani konuyu bilmene rağmen tepkisiz kaldığın için söylüyorum. Aslında hazırlanmıştın, biliyordun başına bir şey gelir.
yani şöyle bir durum var.
Ne, sadece ne olacağını bilmiyordunuz.
Zaten böyle bir iddiaya girilmemesi gereken bir iddiaydı.
Ha, buraya gel.
Girilmiş. Onun dışında zaten böyle bir iddiayı kaybederse Murat'ın böyle bir şey yapacağı çok bariz ortada bir şeydi.
Daha fazlasını yapabilirdi bu arada.
Evet. Daha fazlasını da yapabilirdi. Ee,
Yani aslında sen biraz Yeliz'e kırgınsın, doğru mu?
daha çok evet.
Ne oldu Hasret?
E, lavaboya gidebilir miyim? Biz kendimi iyi hissetmiyorum da.
Tabii çıkabilirsin.
Ben getireyim.
Yeliz'ciğim, ne diyorsun Mert'in sözüne?
Öykü Hanım biz e, Berke, ben, Onur üçümüz oynuyorduk. Hasret'le Murat da yanımızda oturuyordu. Berke de ben de defalarca zaten o mekanizmaya soktuk o halkaları. Sonrasında Murat dahil oldu. Berke burada yüzü şahit.
Evet.
Ben Murat bir tane bile sokamadı.
Yakınına bile atamıyordu yani Öykü Hanım.
Yakınına, yakından bile değmiyordu bile yani attıkları. Sonra herkes patır patır inince Murat dedi ki gel dedi iddiaya girelim. Ben de dedim ki girelim. Açık uçlu iddiayı bu arada normalde de çok girerim. Tuğba eskiden tanıyor, biliyor. Severim yani o iddialaşmayı, didişmeyi.
Atamadığını görünce dedim ki tamam gel girelim. Bir de o kadar özgüvenle girdim ki açık uçlu iddia olsun dedim. Hani kazanan istediğini yaptırabilir. Ben de kendi mantığımla diyorum ki hani atamayacak zaten. O da atamadı, ben de atamadım zaten. Bir on dakika atamadık. En sonunda attı bir tane. O kazanmış oldu. Yani aslında evet iddiaya da girmemem gerekiyordu. O da benim o anki boşluğuma geldi diyebilirim. Daha sonrasında ama Mert'e ben bunu söyledim. Yani Mert bir anda burada herkesin içinde şok olarak aa iddia varmış, dans ediyorlar diye öğrenmedi.
Yani evet söyledin.
Bunu zaten biliyordu. Bir de her şeyi geçtim. Yani yine ve yine birilerinin dürtmesiyle kalkıp bir tepki vermiş. Yine kal gelmiş. Niyeyse bana gelince kal geliyor ama kameralara karşı gelince soyunabiliyor. O an kal gelmiyor beyefendiye, konu ben olunca geliyor.
Konu Yeliz olunca Mert tıkanıyor. Yani onu kırmak istemiyor aslında.
Ve Mert'in
Yaptığı bir hareketle onun kırılmasından korkuyor.
Mert'in erkeklerinde söylediği bir kelime var. Şu anda biz bu yolu bitirdik. Ne yapacağımı bilmiyorum dedi. Yani ben yoksa ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Ama şu anda ben bunu yaparsam Yeliz'den ne tepki alacağımı bilmiyorum demişti gitmeden önce. Biz bunu anlattığımız zaman. O yüzden bir sakinlik olmuş olabilir, bilmiyorum.
Genel, genel Yeliz'in dışındaki kadın yarışmacılara soralım. Böyle bir durum var ve e, hani belki bir kıvılcım olur, ihtimaldir, vardır diye. Aynı evdesiniz, bir başkası ilgileniyor ve tepkisiz kalınıyor buna ya da Yeliz'in söylediği gibi zorla böyle bir şeyler yaşanıyor gibi. Şimdi soruyorum, bir şey söylemeyeceğim diyor. Nasıl değerlendirirsiniz? Ne hissedersiniz Beyza?
Ben açıkçası yanlış anlama Mert, seni de çok Beyza Nur aslında ama fark etmez.
Ben sana Beyza diyorum, Beyza Nur mu demeliyim?
Benim için
Biz
Kısaltarak artık.
önemli değil Öykü Hanım.
de Beyza diyoruz.
Peki.
Ee, şöyle Mert'i de çok seviyorum. Çok beyefendi birisi. Ama bu hareketler her kadını uzaklaştırır bir erkekten. Çünkü kadınlar ilgilenilmek ister. Bazen hiçbir şey, hiç ortada yokken böyle küçük kıskançlıklar çıkartabilecek olaylar çıkarız-, çıkarırız ki o ilgiyi hissetmek isteriz. Ama Mert de ne yaparsa yapsın Yeliz, artık ben inanıyorum ki Mert hiçbir şey yapmayacak ve Yeliz beklediği ilgiye ulaşamayınca artık farklı şeylere yönelmeye başlayacak, farklı insanlara yönelmeye başlayacak.
<laughs> O farklı insan Murat değil bu arada, bunu herkes bir bilsin.
Yani e, ne olur bilmiyorum, kiminle olacağı kendisine kalmış. Bu asla yorum yapabileceğim bir şey değil. Ama Mert böyle davranarak tamamen kaybediyor. Belki de o iddiayı bile Yeliz sadece Mert'in dikkatini çekip Mert'ten bir hareket beklediği için bile girmiş olabilir. Bunu bilemem. Ama Mert yine tepkisiz kaldığı için tepkisizliği onu sonuna sürüklüyor gibi geliyor bana.
Ben Mert'le ilgili bir yorum yapabilir miyim?
Tabii Buse.
Şimdi Mert'i evet kızlar evi olarak gerçekten hani seviyoruz. İyi, iyi bir insan. Karakterini de az çok biliyoruz.
Hı hı.
Tanıdık yani, sakin bir karakter. Buna hemfikiriz ama e, bu demek olmuyor ki Mert de tep ya Mert de bu. Yani bunu bu şekilde kabullenmek zorunda değil hiçbir kadın. Bence her kadın da oradaki biz Mert'le o köşede konuşuyorduk. Mert dedim sen gerçekten böyle sakin kalır mıydın dedim. O da hatta dedi ki ben de aynısını yapardım. Ben şöyle oldum bir.
Emin misin dedim. Evet, sonuçta burada e, kimsenin suçu yok yani. Sen kendin tercih etmişsin, kendin girmişsin dedi. Evet, o bakış açısında ben de e, Yeliz'in en başında iddiaya girme olayına bu arada ben de onu söyleyecektim az önce. Çünkü bunun böyle olacağı, bir art niyet olduğu belli Murat tarafından. Murat allem edecek, kallem edecek, bir şekilde kendine çevirecek olayı çok belli. O yüzden o riske hiç girmemesi daha iyi olurdu Yeliz için. Ama Mert'in de burada e, ben sakinim zaten herkes beni tanıdı deyip bu köşeye çekilip de oturup izlemesi, sadece en fazla artık birileri itince yani kalkıp şöyle bir, bir iki hani yapmadım olmasın diye yap. Çünkü orada gerçekten öyle bir görüntü vardı. Sırf yapmadım olmasın diye yapılmış bir hamleydi o. Onu da zaten baktı olmuyor. Geldi burada alkış tuttu, çıktı gitti. Yani en azından dedi ki kardeşim ne oluyor bir dakika. Tamam bitmiş bir ilişki dedik tamam da Yeliz sen ne yapıyorsun? Hani Yeliz'e bir dön hesap sor artık. Çünkü bu kız gerçekten bunu bekliyor Öykü Hanım.
Yorum yapabilir miyim? Ya bu arada benim iddiaya girerkenki asıl hedefim ona kaybettirmekti. Ve zevk alarak ona bir şey yaptıracaktım. Yani ona ona laf sokmak hoşuma gidiyor, uyuzluk yapmak, zorbalık yapmak.
Ve Murat'ın oyununa
Hoşuna mı gidiyor?
Laf sokmak, hani onu böyle laflarımla ezmek, bunlar çok hoşuma gidiyor.
Nefret de bir O da güzel bir şey.
Onu-
Murat da bundan keyif alıyor zaten.
Evet gerçekten keyif alıyor bu arada.
Bu da bir flört yöntemi. Bu da bir flört yöntemi.
Bu da güzel bir şey.
Hayır, flört ederek yapmıyorum ama ben bunu.
Ama sen oraya düşüyorsun.
Ben istediğimi
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum Öykü Hanım ya. Ben gerçekten
Ben istediğimi alıyorum Öykü Hanım. Ben bir
isteme, istemediğini belli edecek şekilde laflar
şöyle, Murat- Murat şöyle bir karakter.
Ben evet bu arada istemediğimi belli ederek söylüyorum ki umut yok diyorum, olmayacak haberin olsun.
Ben öyle
Ama hiçbir şey Murat onun peşini bırakacak zaten.
Tamam da.
Bir cevap aldığı için, geri dönüt aldığı
Yok.
Sürekli bir açık kapı buluyor gibi geliyor ona.
için uğraşmaya devam ediyor.
Çünkü Murat'a en güzel cevap, Murat o dilden anlayan bir insan. Yok gibi davranacaksın onu. Sırf etkisiz eleman sayacaksın. Ya gerçekten hiçbir karşılık vermeyeceksin.
Ya, tamam arkadaşlar, ben bir, bu hafta da öyle deneyeceğim o zaman.
Hayır senin için demiyoruz. Murat bu dilden anlıyor. Yani çünkü biz atıştıkça adam gerçekten zevk alıyor.
Tamam, o dilden anlıyorsa öyle deneyeceğim o
Kim laf sokarsa soksun oturuyor gülüyor yani.
Bence oyun oynaman da belki kimisine göre yanlış olabilir ama kimse kimseyi zorlamadı. Kendi isteğinle oynadın. Beraber oynadık.
Evet, seni yenmek için oynadım.
Her şeyi göze aldın. E, ben zaten bu benim için bir taktikti. Ben bilerek zaten kötü atıyordum ki hani seni kendi ağlarıma çekmek istedim. Ve istediğimi de aldım. E, ben gerçekten Yeliz'i, Öykü Hanım'ı çok beğeniyorum.
Ay, iğrenç.
Çok zeki bir adam.
Dans etmek de istiyordum. Hani böyle bir oyunla kazandım. O kadar mutlu oldum ki. Ben çünkü çok dua ettim. Allah'ım ne olur kazanayım diye.
Ya bir şey diyeceğim de oyun neyin oyunu?
Arkadaşlar.
Yani şunu yaptığımda ben diyelim ki oynadık.
Girmeyebilirdi Buse'ye, zorla mı? Tamam.
Kaybettim.
Zorla mı oynattın?
Şunu sana söylersem ne yapabilirsin? Evet kaybetmiş olabilirim. Yapmıyorum, sana istediğini vermeyeceğim. İstediğin kadar uğraş dedikten sonra sen bana ne yapabilirsin?
Tamam. Ben de zaten gelip de seni zorla kaldıramam ki.
Oyun bozan.
Ben de zaten seni zorla da kaldıramam.
Ha, oyun bozan diye ortada gezeceksin en fazla.
Zaten Yeliz'in yapması gereken de buydu.
Yeliz'i-
Yeliz'in de yapması gereken buydu.
Yeliz böyle bir tepki vermedi. Çok mutlu oldum. Verebilir miydi seninki gibi? Evet verebilirdi ama neden? Tercih etmedi. Nefret de bir duygudur, bunu unutma.
Benim karakterim öyle değil.
Bu laflarınızı-
Ben iddiayı çok seviyorum.
Şöyle de bir şey var. on dakika oyun oynadıklarını söylüyorlar. on dakika beraber vakit geçirmişler fark etmeden aslında.
Bence çok güzel eğlendik Öykü Hanım. Ben öyle hissettim.
Eee Beyza.
Seni ne kadar ilgilendiriyor benim vakit geçirip geçirmemem? Sana mı soracağım ben?
Ama doğru bir şey söylüyor Yeliz.
Ama burada yorum yapılıyor ya.
Doğru bir şey söylüyor. Yani onunla konuşalım.
Ya burada sadece Mert'e yükleniliyor.
Tamam ama ben o sıra ben o sıra Murat'la
Sadece
Dinle bak.
oynadığım için
Mert'te değil, karşılıklı iki tarafın da aslında eksikleri var.
Dinle. Bir dinle. Bir, bir fotoğrafı gör. Ha.
Onu söylüyoruz.
Bence de ben bir konuşayım, bana söz verdi Öykü Hanım.
Mert'in sessiz kalması, senin de böyle bir adım atman.
Rümeysa.
Bazı şeyler sözde değil davranışta belli edilmesi gerekiyor bence. Yeliz'le Mert'in olayında mesela Mert'in tepkisiz, tepkisiz kalması bu olayda da oyun oynamak zorunda değildi sonuçta. Bunu kabul etmişsin. Ne olursa ben okeyim demişsin. Murat'ın yapısını zaten herkes biliyor burada. E, zihninin nasıl çalıştığını. Bu fırsatı ona kendin yaratmışsın. İstemesen dans da etmezdin bence. Onun istediğini ona kendin verdin yani burada.
Murat kazanmayacağını bile bile oynamazdı Öykü
Öykü Hanım,
Evet,
Hanım.
kaçırdıkları bir nokta var.
Çok kurnaz bir çocuk
oynamaz.
ay
çünkü.
Kaçırdıkları bir nokta var. İlk başta Yeliz'le ben oynuyordum
Neymiş?
evet.
orada. İlk başta Yeliz ben Onur oynuyorduk.
Sonradan Murat dahil oldu.
Ee, biz oynadık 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 derken en son Murat dahil oldu ama o hırsla devam etti diye düşünüyorum Yeliz.
İşte kendine
Ve ayrıca
Çünkü
çeviriyor çocuk bir şekilde.
ben sizin gibi değilim arkadaşlar.
biz kendimiz oynadık yani.
Ben iddiaya girmeyi çok severim. Yine olsa yine iddiaya girerim. Bu sadece Murat olduğu için diye değil. Kızlarla da, Beyza'yla da bize hafta, ilk hafta iddiaya girmiştik. İddiaya girerim, kaybederim, kazanırım.
Ama kahvaltımı hazırlamadı mesela.
Bir susar mısın? Ben konuşuyorum. Kaybederim, kazanırım. Bu kişi Murat umurumda değil ki benim yani. O, o zevk al.
Ama Mert'in umrunda olabilir mesela bu durum, anladın mı?
Tamam arkadaşlar ayrıyız ama bunu ben sevgilim varken veya ilişki yolundayken yapmadım bunu.
Tamam da yeni yeni ayrıldınız ya sonuçta.
Ayrıca tepkisiz kalan o.
Zaten evet.
Zaten Mert çok tepkiler veren bir adam olsa aman Mert diskalifiye olmasın, ben Mert'i tahrik edecek bir şey yapmayayım der, otururum bir köşemde. Mert tepkisiz kalıyor, ne yapayım?
Evet.
Benim için hiç hareket etmeyen bir adamı düşünerek ben de mi hiç hareket etmeyeyim? Ne yapalım? Onu o köşeye biblo olarak koyalım, beni de buraya koyalım. Biz böyle heykel gibi duralım o zaman.
Yani Mert tepki gö- bak şimdi kendin yakalanıyorsun.
O konuda da o.
Mert tepki gösterecek olduğunu bilseydim yapmazdım diyorsun.
Hayır onu tarih yani şöyle onun e, buradan çığırından çıkacağı bir pozisyon, hani öyle bir karakter olsa Mert, ona o riski atacak hareketler yapmam demeye
Yani
Tepki görmek için mi yaptın peki bunu?
getiriyorum. Hayır, ilgi görmek için yapmadım arkadaşlar. İddia oynamak, iddiaya girmek, oyun oynamak hoşuma gitti. Oyun oynadım, kaybettim. İddia benim için namustur dedim. Kaybettiğim görevi de yaptım. Bu kadar basit. iki kere iki dört.
Evet, boş ver.
Bunun Murat için özel bir olayı yok. Zaten benim bu konudan zevk almadığımı, keyif almadığımı, bu yakınlaşmadan hoşlanmadığımı ilerleyen günlerde görürsünüz. Bu kadar.
Hiçbir anlam ifade etmiyor
Ben senin zaten ben senin
Bunu Murat
benim için bu yani.
zaten bunu art niyetli yaptığını asla düşünmüyorum.
görmüyor, anladın mı? O hoşuna gidiyor.
Evet, sorun bu zaten.
Yani.
Zaten senden yana
Bu durum onun hoşuna gidiyor.
Ama senin e, bunu
olmadığını biz biliyoruz. Murat
Evet,
Murat'la oynadığını
biliyor.
senden dolayı olmadığını biliyoruz ama bu davranış
aslında düşünmen lazım. Murat da bu oyunun
Tamam.
da Murat'ın hoşuna gidiyor.
içinde.
Leyla mesela ona adım attı.
Anladım.
Adamın hoşuna gitmedi, soğudum dedi yani.
O an ben oyunun hırsına kapıldım. Bu konuda bu konuda haklısınız.
Yani fare demiri kemire, kemiremese de pas yapar.
Ben tamam bu konuda haklısınız. O ben cevap verdikçe o daha da arttıracak ve ben bu kadar e, geniş çaplı düşünebileceğini düşünmedim. Küçümsemişim zekasını. Bu saatten sonra daha da dikkatli davranacağım. Bu kadar. Tamam. Teşekkür ederim bu konuda
Bu saatten sonra
Öykü Hanım, ben de şunu
aydınlattınız.
farklı oyunlar oynarız.
söyledim. Biraz tepki göstererek yaklaşıyor bana ama iddiayı bu kadar önemsiyorsan ve bu kadar namus olarak görüyorsan neden benim kahvaltımı geldiğim gün hazırlamadın?
doğru bir şey söylüyor.
Ya da ben buradayken
Ya senin kahvaltı
Ay kahvaltı değil yani.
niye benim kahvaltım değil?
Madem bu kadar sözünün erisin.
Ama evet.
O zaman
Burada da görseydik.
Zamanı gelmemiştir daha.
Hoşuna gidiyor.
Zamanı gelmemiştir daha.
Hoşuna gidiyor.
Berke ya. Berke sen yani oradan sufle veriyorsun resmen. Evet yani.
Evet. Öykü Hanım, ben başka bir şey söylemek istiyorum bu konuyla alakalı.
Ne söyleyeceksin?
Benimle tekrar söylüyorum. Başka bir arkadaşa da söylemiştim.
Mert yerine sen zaten girdin kavgaya.
Yok yok hayır, ben Murat için söylüyorum. Benimle dalga geçiyorlardı arkadaşlar yaptıklarımla ilgili böyle.
Hı hı.
Aynılarını yaşamaya devam ediyorlar.
Ben söylemeyeyim dedim. İyi, kendin söyledin, iyi oldu.
Aynılarını yaşıyorlar. Herkes Batuhan Berke Elma olacak bir gün. Sen de şu an bir sürü hakaret gelmesine rağmen olsun bir şey olmaz yapabilirsin.
Onları ben duymuyorum bile, biliyor musun?
Devam et.
Çünkü o kadar beğeniyorum ki.
İşte ya, <laughs>
Orayı ben gerçekten algılamıyorum.
Yani Yeliz nereye doğru gittiğini ya farkında ol ya da
özeniyorlar bana biraz. Evet evet.
Öykü Hanım.
gerçekten gerçekten farkında olmadan bazı şeyleri yaşar duruma gelebilirsin.
Benden bir şeyler kapıyorlar Öykü Hanım.
Doğru diyorsunuz. Daha dikkatli
Ben,
Öykü Hanım.
olmam
Yani.
benden bir şeyler
gerekiyor.
Öykü Hanım
Farkında.
kapmış Öykü Hanım Murat.
gerçekten çok beğeniyorum.
Ya tamam.
Ya ben bunu defalarca dile getirmeme gerek yok.
Bunu biz hepimiz biliyoruz. Yeliz de biliyor.
Kimse Yeliz'i zorla, kimse zaten Yeliz'i zorla oynatmadı.
Yeliz de biliyor.
Kendi isteğiyle oynadı aynı şekilde. Ben de ve çok da güzel keyif aldık. Bundan hoşuna da gittiğini
Keyif
Muratcığım senin ne
düşünüyorum.
aldık diyor ya.
kadar hedef, hedef odaklı olduğunu efendim?
İkiniz adına niye konuşuyorsunuz?
E,
İkisi adına konuşuyor. Bir de keyif aldık.
evet aldık ama.
Şey aldık.
Siz gördünüz mü?
Danstan mı keyif aldık?
Hiç öyle durmuyordu Murat.
Gördünüz mü?
Sen danstan mı bahsediyorsun, oyundan mı?
Hayır, oyundan bahsediyorum ben.
Ha.